Bunlar da lazerli tesviyelerimiz. 16 adet. Toprağı düzlemede kullanıyoruz bunları. Şu karşıda gördüğünüz 2 adet Bargam 24 metre ilaç makinesi. 2700 litrelik. Burası da traktör garajımız. Ve diğer lazerli tesviye makineleri burada. Bunlar yılda sadece bir ay çalışırlar. 11 ayını depoda geçirirler. Şu gördüğünüz gibi traktörler çoğu burada. Önümüzdeki ilkbaharı bekliyorlar. Toplamda 10 adet 250 beygirlik New Holland'ımız var. Bütün ağır işleri bunlar yaparlar. Bir ay çalışırlar, sonra bu garaja gelirler. 11 ay beklerler. Şu arkada gördüğünüz 10 tonluk Alman Rau gübre serpme makinesi. Toprağına gübre atıyoruz bununla. Şu kırmızı lazerler 7 metre. Dışarıdaki sarılar 6 metre. 135 beygirlik bir kubatumuz var burada.
Şimdi çeltik biçimine başlıyoruz. Bunlar yerli baldo cinsi keşan dediğimiz ürünler. Lüks baldo olarak geçer. Şu an tarlada verim gayet güzel. Yani bu yılda yine bizim ovada bir problem var. Çeltiklerin çoğu hastalıklı. Geç ekilen çeltiklerde özellikle bütün problem. Ama şu an bizde herhangi bir şey gözükmüyor. Yani çeltik biçimini biraz sabah geç başlıyoruz. Akşam çok çiğ düşüyor. Çiğ düştüğü için makineler arkadan atmaya başlıyor. Taneyi güzel eyleyemiyor. Islak oluyor. Bu da bir kayıp oluyor. Bu yılda kurak gitti. Yerler kupkuru. Paletlere taktık ama daha çamura bulaşamadık. Yani lastikle biçsen biçilir buraları. Yani gördüğünüz gibi altı makine biçiyoruz şu an. Günde 300-400 dönüm atabiliyoruz altı makineyle. Bazen erken bırakıyoruz, bazen geç bırakıyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz makine Laverda 410 serisi makinesi. Şu anki Laverda'nın en büyük makinesi bu. Tablo genişliği 6 metre, deposu 4-4,5 ton falan alıyor. Şu an Mali bir de baldo cinsi olduğu için 1,5 kilometre hızla gidebiliyoruz anca şu an burada. Diğer kısa cinslerde 1-2 kilometreye kadar çıkabiliyoruz. İşte burada baraban devrimiz, kontralarımız, rüzgarlıklarımız. Yani buğdayla falan tamamen çok farklı bu. Yani buğdayda belki 6-7 kilometre hızla gidebiliyorsun ama burada 1,5 kilometreye geçemiyorsun. Yani bir makine günde ortalama en fazla 60-70 dönüm yer biçer. Bu şekilde. Makinamız 6 sarsak. Makinalarımızın hepsinin Laverda olması piyasası çok uygun. Mesela şimdi satıyorum ne makineyi, hemen gelip alırlar. Parçası ucuz. Hem ucuz hem çok. Her yerde parçası var. Herhangi bir markete gir, orada bile çıkabilir yani. Parçası uygun. Güzel makine. Yakıt çok az. Mesela şu an Çeltik'te dönümüne 3,5 litre mazot yakıyor. Paletlerle olduğu halde. Diğer emsalleri 5 litre, 6 litre, 10 litre yakan var.
Yakıt cimrisi. Kullanışlı, arızasız, bol parça, bol servis. Ben gayet memnunum yani altısından. 2 adet 410, 4 adet de 310 modellerinden var. 410 biraz daha lüks 310'lara göre. Kabini daha geniş. Beygiri biraz daha yüksek. Geri kalan tablo vesaire, sarsak falan her şey aynı. Herhangi bir fark yok. Depo aynı tonaj alıyor depoda. Şu an çeltikten bu vaziyette ortalama bir 850 kilo falan bekliyoruz. Yani inşallah 850 kilo olur. Yani yıl yıl çeltik değişiyor. Bazen ilk başak çıkımında çok sıcak olduğu zaman diğer başaklar vurulabiliyor. Yani bu verim 400 kiloya kadar düşebiliyor. Yani 400 kilo da çok az yani. Ne girdiği kurtarıyor ne çıktığı. Yani dekar maliyetleri çok yüksek. Bildiğiniz gibi gübre fiyatları zaten aldı başını gidiyor. Yani bizde bir dönüm çeltik sadece kirası 2 lira. En az bir 3 lira da bunun masrafı var. 5 lira. 800 kilo alırsan 5 liraya satarsan aynı şekilde hiçbir şey kazanmadan direkt eve geri. Çeltik su bitkisi şu an aşırı bir rutubetli geliyor. En son yaptığıma göre 27 geliyordu. İşte buradan kurutma makinesine gidecek. Kurutmaya girecek. Bunu bir 14'e kadar düşüreceğiz. Yani bunu 14'e düşürene kadar saatte 1 puan düşürüyor. Bir saatlik havası var, şeyi var. Bir 15 saat kurutma gidiyor. Bu da bir gider. Yani bu sezon kısaldıkça, çeltikler iyice kurumaya başladıkça 4 saatte, 3 saate kadar düşebiliyor kurutma maliyeti. Kömürle kurutuyoruz. Kömür fiyatları da aldı başını gidiyor. Kısacası çalışarak batıyoruz şu an. Bütün çiftçiler olarak. Çalışarak batıyoruz. Ben bırakıyorum bu işi, yapmıyorum diyeceksin. Öyle bir şansın yok. Ekipmanım var. Demirbaşlarım var. Adamlarım var. Adamların ailesi var. Yapmama gibi bir lüksün yok. Mecburiyetten yapıyoruz. Yaklaşık 40 senedir bu işin içindeyiz. Ben de çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli bu işlerin içindeyim. 20 senedir bu makineleri kullanırım. 10 yaşında biçer dövere bindim. İlk bunların 3650 lira vardı Laverdaların. Onlardan başladık, debriyajlı, frenli. Ondan sonra 527'ler çıktı, 624'ler çıktı. Şimdi en lüksündeyiz.
Makinacılarımız var ama bizde merak hala bitmedi. Sürekli her gün binerim. Bir saat kullanırım, kenara çekilirim. Hobi olarak oldu bizde bu. Bulaşıcı hastalık gibi bu tarım abi. Çiftçilik. Bir kere bulaştığın zaman bırakamıyorsun. İnsanla uğraşacağına bununla uğraş. Şu an bu biçtiğimiz çeltik 130 günlük erkenci bir çeşit. Yani normalde çeltik 4 ayda olgunlaşıyor. Mayıs ayında ekim başlar. Eylül'ün ikinci haftası, üçüncü haftası hasada gelir. Yani kısa bir sürede oluşuyor. Ama işte çok maliyetli. Sürekli su içinde. 120 gün su içinde bu çeltik. Sürekli suyun girip çıkması gerekiyor. Ve su bir maliyet zaten. Bastığın suyu boşaltması da bir maliyet. Zor bir meslek yani. Şu an baldo cinsi biçiyoruz. Keşan. Verim şu an gayet güzel gözüküyor. Çeltiğin en büyük belası darı, daracan olayı. Sürekli su içinde olduğu için tabi gübreyi de atıyorsun. O daracan da gübreyi yiyor. Kim güçlü gelirse o çıkıyor. Çeltiği mesela öldürüyor. İlaçta başarısız olduğu zaman daracanlı bölgeler var. Şimdi birazdan denk gelirse gösteririm onları da size. Çeltiği yok ediyor içeride. Şunlar bak, domuz zararları. Düşman çok. Daracan var, kuş var, domuz var. Şurada bak hep yürümüşler. Çeltiği batırmışlar. İnşallah birazdan çıkar karşımıza. Karşısı göl. Karşıdan geçiyorlar, geliyorlar. Bu gördüğünüz yer bizim çeltikleri kuruttuğumuz tesis. Çeltik tarladan çok rutubetli geliyor. Sürekli su içinde olduğu için. Tarladan geldiği rutubet 26-27. Biz bu rutubeti düşürüyoruz çünkü pirinç olarak işlememiz için en az 14 rutubet olması lazım. Şu an kuruttuğumuz malı kamyona indiriyoruz. Bunlar hepsi dolu. Bu yerdekiler kurumayı bekleyen mallar. Yaklaşık bir 10 saat, 15 saat aralığında kurutma sürüyor. Bunları kömürle kurutuyoruz. Daha önce gazlıydı, pahalı olduğu için kömüre geçtik.
Burası tarlada biçildikten sonra gelinen son hali. Kurutmaya gelir. Kurutmada 14 rutubete düşürülür. 14 rutubetten sonra depolanır. Eğer rutubetli depolarsak çeltik tekrardan çimlenmeye başlıyor. Ve ideal bir pirinç almamız için de 14 rutubetin altına düşmesi lazım. Kurutmalarımız İtalyan Mekmar 40 tonluk. Mal kuruduktan sonra tahmini 35 ton civarı indiriyorlar. 5 ton firesi var, bunun kesmiği var, kavuz var. Onları da temizliyorlar burada. Burası da çeltikleri depoladığımız yer. Bir tonluk big bag'lerde şu şekilde istif yapıyoruz. Burası da fabrikanın başladığı yer. Burası posta oluyor. Malı buraya döküyoruz. Buradan elevatörle direkt yukarı eleğe gidiyor. Elekte elendikten sonra şu gördüğünüz taşa geliyor. Bu taşta kabuğu alınıyor. Ondan sonra bodilere geliyor. Şu şekilde. O body'lerden geçtikten sonra ilk sorteksimize geliyor. Burada kırmızısı alınıyor. Kırmızı çeltik gidiyor burada. Şu şekilde. Bu makinalarda pirincin kepeği alınıyor. Parlatılıyor. Bu da gördüğünüz birinci sınıf sorteksimiz. Bunun içinden pirincin haricinde hiçbir şey geçmiyor. Bunlar olmamış pirinçler, içindeki kırmızılar, ham taneler. Bunların hepsini bu makine ayıklıyor. Bu makinede ham tane ve kırmızı hepsini ayıklıyor makine. Sadece pirinç olarak direkt depolara gönderiyor.
Tertemiz bir pirinç çıkarıyor burada. Ve daha sonra buradan çıkan pirinçler şu gördüğünüz yandaki silolara depolanıyor. Satışa hazır hale geliyor. Bunlar da küçük küçük beşlik paketlerimiz. Bunlar küçük paketleme makinelerimiz. Bunlar Sortex'in ayırdığı kırmızı pirinç dediğimiz kırmızı lekeli. Burası laboratuvarımız. Burada pirincin kalitesi ölçülür. Renk makinesi. Bu randıman makinesi. Mini bir fabrika. Burada çeltin kalitesi ölçülüyor. Kaç randıman, kaç tane ağırlığı, ne kadar kabuk, ne kadar kepek. Bu karşıda gördüklerinizde satışa hazır bir tonluk pirinçler. İsteyene bir ton, isteyene 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo. Burası da bizim paket yaptığımız ürünlerin satışı olduğu yer. Gurme kafe. Atlı gurme olarak bizim paketlerimiz. Ürettiğimiz malların hepsinin internet satışı var. Trendyol, hepsi burada, N11. Oralarda bulabilirsiniz.
Şu şekilde paketlerimiz. Ürünlerimiz hepsi el yapımı. Eriştelerimiz. Köydeki hanımlar tarafından yapılıyor. Tarhanalar. Domatesli erişte, ıspanaklı erişte, mercimek, bulgur, fasulye. Hepsi tamamen organiktir. Bu da bizim Osmancık pirincimiz. Atlı grubu olarak en kaliteli birinci sınıf. Tamamen yerli. Tüm ürünlerimizi internet üzerinden bulabilirsiniz. Şu şekilde. Biz bu bulgurları, nohutları, fasulyeleri hepsini çiftçiden kendimiz alıyoruz. Hangi bölgede ne yetişiyorsa oradan gidip bizzat kendimiz alıyoruz. Bunlar hepsi el yapımı. Tamamen doğal. Isırgan otlu erişte, pancarlı erişte, sade çorbalık erişte, sebzeli çorbalık erişte, ıspanaklı. Tamamen el kesimi. Beyaz kinoamız var. Kendi ürettiğimiz siyah pirincimiz var.